Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve İstanbul Valisi 20 Temmuz'da düzenlenen resepsiyonda İstanbul'da SŞ Medya Prodüksiyon ve SS Medya Haber'e konuştu. 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı'nın 51. yılı İstanbul'da anlamlı bir etkinlikle kutlandı. Kıbrıs Türk Kültür Derneği İstanbul Şubesi'nin ev sahipliğinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosluğu himayelerinde düzenlenen resepsiyon bu yıl hem mesajları hem konuklarıyla dikkat çekti. Tarihi Hidiv Kasrı'nda gerçekleşen davet devlet erkanının yanı sıra akademi, basın, iş ve sanat dünyasından birçok ismi bir araya getirdi. Resepsiyonda konuşan İstanbul Valisi Davut Gül de Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki dostluk ve kardeşliğe vurgu yaptı. Haberin sahibi Hazım Özenir bu anları an be an takip etti.